Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox'ta bugün gerçek hayat oynayacağız. Evet, boyumu küçük yaptım böyle. Arkadaşlar Roblox videosunun devamını istiyorsanız bu seri Roblox serisinin devamını istiyorsanız bu videoya iki like atarsanız Roblox videosu gelecek. Arkadaşlar bugün gerçek hayatta oynayacağız. Bir de kanalıma abone olun. Böyle mesela bak bu hiç böyle arkadaşlar öyle öyle demeyeceğiz. Hadi şimdi favorimize geçiyoruz. üç, iki, bir. Evet, şimdi eve gidiyorum. Bu yeni aldım. Scooter da çok güzelmiş. Ben garaj kapısını açayım. Açıl. Açıldı. Koyayım skuterımı. Ee, e, skuterım kayboldu. Aa, skuter almalıyım hemen internetten. Skuter. İnelim skuterdan. İn, in. İnilmiyor. Aa, satayım o zaman ben de. Sattım. Kapımızı kapımızı kapattım. Kapandı, tamam. Şimdi eve geldim. Burada ne var? Bunlar var. Birazcık geleyim. Buradakine basayım. Her şey bas. Aa bak bak bu şeymiş. Sandviç. Sandviç makinesi. Bana sandviç ver. Pişti mi? Pişmiş. Kapan. Tamam, evi ısıtır, boş ver. Evet, şimdi burada jacuzzi var. Birazcık jacuzziye girdik. Oh. Dur bir kazağımızı çıkaralım. Üstümüz ıslanacak şimdi. Kazak çarpı de. Çık. Çıkmıyor bu kazak. Lanet. Bu kazak lanet bir kazak. Ne oldu? Neden büyüdüm? Ergenleşti karakter. Şimdi ben neden büyüdüm?
Beden yedi. yedi yap, tamam. Hayır. Kazağı çıkartmalıyım. Çıkartacağım bu kazağı ben. Hayır, benim kazağım burada var mı? Hayır, benim kazağım burada yok. Buldum. Hayır. Şimdi ne yapacağım ben? Kazağı çıkartmalıyım. Ama çıkmıyor üstümden. Kendim yedi santimim ya. altı santim olacağım. Evet, şimdi burada bunu oktu. Ya deme ya, ok demeyeceğim. altı santim çarpı da kazak çarpı da çarpı. Hayır, saç olsun. Saçım olsun. Olma ya, yapamıyorum. Kazak çıkmıyor üstümden. Çıkmıyor kazak. Çıksana kazak. Çıkmıyor bu kazak. Ee, lanet kazak. Çık. Çıksana. Çık. Boş verelim, kazağımızı çıkarmayalım. Evet. Şimdi burada uzanalım. Ah, kebap. Tamam. Artık gidebiliriz. Birazcık dolapta ne varmış? Dolapta hiç güzel bir şey yok. Çantada hemen tabletimi alayım. Telefonu alayım. Bir de paramı alayım, sayayım. Burada bir ilk önce bir elimi yıkayayım. Ee, boyum yetişti mi? Yetişmiyor boyum. E, tamam. Ah, elimi bir yıkayayım. Ee, ilk önce dışarıdan geldim. Tamam, çok yıkadık. Şimdi gidiyoruz. Kalk. İlk önce bir bakayım. Yusuf Kaman video atmış mı? Atmış. Oyuna Sutu geldi. Brawl Stars Sutu mu geldi? Hemen oyuna girmeliyim.
Tamam su. Su hayır. Alamıyorum suyu. yüz kupa eksik. Hayır. Benim karakterim hepsi otuz rütbe. Nasıl alacağım? Çok zor şimdi bir kaybedersem iki yüz kupa eksi. Dur. Aa ben bu Yusuf Kaman'a abone olmamışım. Hemen abone olayım. Abone abone. Hı, oldum. Videoya da like atayım. Attım. Bir de dur kankama söyleyeyim. O da abone olsun. Dın dın dın. Alo kanka. Kanka. Sen bu Yusuf Kaman'a abone oldun mu? Oyuna sütü gelmiş ya bir de YouTube'da. Baktım Yusuf Kaman gösterdi. Ee, oğlum Yusuf Kaman'a abone ol. Çok güzel videolar çekiyor. otuz beş abone olacak çocuk. otuz dörttür. Hemen abone ol. Tamam kanka, hemen abone oluyorum. Abone oldum. Sen de abone oldun mu? Oldum oldum. Oldum oğlum oldum. Sen de abone ol. Ay. Tamam kapattım. Dur bir ben paramı sarayım. Sarayım. Sayayım. bir, iki, üç. üç T L'm var. Bundan hiçbir şey yapamam. Kapatayım bu dolap kapı. Kapanmıyor. Kapan. Kapanmıyor. Tamam. Birazcık bilgisayarda Roblox oynayacağım ama e, bu, bir bu dolabı kapatayım. Evet. Gel Roblox oyna. Şu açılıyor bilgisayarım. Hayır ben ayıcık istemiyorum. Hemen suya atalım. Gönder. Nasıl bir oyun? Su. Tamam. O kadar param varmış. Hayır. Bilgisayarıma virüs girdi. Hayır. Anne. Bilgisayarıma virüs girdi ya. Boyum çok uzun. Birazcık kısa yapayım. Boyum daha kısa olmalı. Kısal kısal kısal. Tüm gün ağlayacağım burada. Anne. Çok ağladım tamam. Dur kankamı çağıracağım. Arkadaşlar beş dakika kankamı çağırmaya gidiyorum. Bir saniye. Bir dakika. Arkadaşlar o mod ya hata ver diyor mod. Ben de bu modu oynayacağım.
Bu ah düştüm. Kalk. Ne oldu? Ha, tamam. Nereden çıkalım? Buradan çıkalım. Bu videoya like gelirse oradan çıkalım. Sonra da oradan. Hadi zıplaya zıplaya çıkalım. Bakalım ne kadar yüksekmiş burası. Arkadaşlar Roblox videosu Roblox videosunun devamını istiyorsanız kanalıma aşağıdan abone olmayı, ücretsiz bir şekilde like atmayı, bir de beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar en tepeye gittikten sonra e, şey aşağı atlayacağım. Acaba ne olur?
Bugün banyo, bugün banyo yapmışsınız o kadar.
Ve geldim. En tepe yok. Yapamıyorum.
Kapkara olmuş.
Ha uzun. Dandini dandini. Kalksana. Atlayamıyormuşuz. Ee, oha. Bu ne ya? Ben buna çıkarım. Bak bir de atlanılabilir. Hemen zıplıca atla. Üf, hızlıca atla. Düşerek hem de. Bir de dibe gir.
Maşallah güzel olmuşsunuz. Beyaz olmuşsunuz. Maşallah.
Arkadaşlar şimdi geldik, hemen ayağa kalk. Koş. Bunlar ne diyor ya? Evet geldik şimdi. Hemen çıkıyoruz. Hızlıca. İlk katı çık. Aa, düştüm aşağı. Evet. İlk katı çıktım. İkinci katı da çıktım. Hemen üçüncü katı da çıktım. Yavaş yavaş çıkıyorum ki. Ya arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyorum ki aşağı düşmeyeyim. Hemen hızlıca çıkıyorum. Kaçıncı kat bu? Dördüncü kat sanırım. Hemen yavaş çıkmalıyım yoksa düşebilirim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar sanırım bu altıncı kat. Ee, sanırım burası yirmi kat. Çünkü görüyorsunuz çıkıyorum çıkıyorum bitmiyor. Hem de bir de daha bir sürü kat var. Az önce çıktığımız kulenin iki katı kadar bu resmen.
Nasıl çıkacağım ya buna? Çok zor. Arkadaşlar hemen hızlıca çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum. Köşelerde kocaman kocaman pencereler olduğu için düşebiliriz. Aşağı. Hemen sanırım bitecek. Yok. Daha var. Az kala düşüyordum. Hemen yavaş çıkıyorum ki düşebilirim çünkü. Mesela az önce düşebilirdim. Hemen burayı da çıktık. Evet. Oha, bayağı yükseldik arkadaşlar. Daha burada aa, daha çok var. Yanındaki binanın iki katı bir de burası. Yani kulenin. Ah, düşecektim. Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika geldim. Şimdi devam ediyoruz. Bayağı yükseldik. Bulutlara geldik. Arkadaşlar. Tekrar bu modu istiyorsanız e, beğenip abone olun. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın ki video attığımda haberdar olabilin. Oh shit. Ne kadar kalmış? Oha! Daha çok var. Bakın. Aşağı düşme. Görüyorsunuz daha bir sürü kat var. Bir yirmi kat daha var resmen ya. Nasıl çıkacağım o kadar kat? Hızlıca çıkıyorum artık. Aşağı düşmem. Aa, düştüm, düştüm. Ya hayır. Olamaz arkadaşlar. En iyisi biz böyle yapmayalım. Videoyu durduralım. Sonra videoyu durdurayım. En tepeye çıktıktan sonra videoyu tekrar başlatayım. Hadi tepeye çıktıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar hızla kısayım bunu. Görüşürüz. Durduruyorum. Bir bakayım arkadaşlar. Ee, daha çok var. O yüzden birazcık da videoda yapacağız. Bir, iki, üç geldik. Aa, gelmişiz. Bunlar ne?
Oo, düştüm. Şaka yaptım. Aşağı bakayım. Aşağı bakayım. Hadi atlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç. Şimdi atlayacağız. Koşacağız. Aa. Aa, düş, düş, düş. Aa, düş. Oha. Arkadaşlar kaç kattır ora? İki görünmüyor yarısı. O kadar ki yüksek olduğu için.
Çok yüksek.
Buralar nereye? Hiç denemedim. Arkadaşlar kaç dakika olduğu görünmüyor videonun.
Bu ne ya? Ha, içinde kaldım.
Sıkıştı.
<laughs>
Sıktı. Kalk. Zıpla. Tamam, çıkmış. Döndüğünü döndüğünü. Kalksana ayağa. O nasıl yaptı ya? Bende neden olmadı? Kankayla beni fırlatıyor. Hadi. Ben niye olmuyor? Ya ben de yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Bu neymiş? Of, buraya çıkınca patlıyor. Oha! Çok iyi bir mod ya bu. Kalk kalk. Bu ne? Basın hele bir düğme. Düğme falan yok mu? Adam düştü.
Yok, kendisi o tuşa bastı.
Biliyorum. Burası havuz. Sanırım burası havuz. Havuz. Aynen. Burası havuz. Hadi tırmanalım.
Keşke, keşke o gökdelenden.
Atlıyorum. Bir, iki, üç.
Keşke gökdelen burada olsaydı.
Aa, gökdelende atlayabilirim ben. Ki ama kamerayı bir düzelt. Kalk. Bir kalk. Bir çık. Havuzdan bir çık. Hemen yüze yüze çıkıyoruz. Tırmanarak mı çıkacağız? Merdivene gel. İn. İn. İn aşağı.
İn hadi gel.
Oradaki ne ya? Bu panoya benzer şey. Ya bak ben bunu kullanmak istiyorum. Ne?
Çiçek çiçek.
Sanırım ona... He. O çiçek değil.
Çık. Çık üstüne. Hadi ol. Olmuyor. Of. Ee, ne bakıyorum? Durun, buraya çıkmayacağız. Ona bir söz verdik dedik. Dedik beğenirsiniz. Otomatik. İyi, iyiymiş. Arkadaşlar bakın. Bunda bak böyle inmeye çalışalım mı? Aa, in in. İnmeye çalışıyoruz o ceylanlarda falan. A V M'lerde var ya, hatta böyle otomatik şeylerde, hatta bazenleri görürsünüz.
Abi zıplama tuşuna bassana.
Hayır.
<laughs> Adam adam takla atarak geldi.
Aa, buldum buldum buldum. Oyun bug'a girdi. Uzan uzan. Uzanarak çıkacağım. Oo. Ha. Düştüm aşağı. Bas bas bas. Aa, o bizi çıkarırken. Hadi hadi. İn in. Gum. Atladım. Az uzaylılar mı geldi? Ne oldu? Zıpla şunu.
Hani uzaylılar?
E, hadi zıplayayım. Boom. İşte. İşte hiçbir şey olmaz bize. Oha. Aa, dur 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 dur. O gökdelenin üstüne düşmeye çalışacağım. Hayır ama o çok uzakta. Bir de o çok yüksek. Bir yüz elli iki yüz kat vardır.
Daha da fazla, belki daha da az.
Bak bu adam çıkıyor. Bak o adam çıkıyor. Kapat bu kapıyı. Kapat. Kapat. Oo, keşke öyle çıkabilseydik. Böyle yandan yandan. Ah, ah. Kebap. Kebap.
Hayır.
Zıpla. Buraya. Hadi. Hadi. Anda body bada bada body. Evet, bu neymiş?
Bunlar ne? Üç. Buraya çıkacağım aynı. Ama arkadaşlar oraya çıkıyorum diye aynı bana like atarsınız. Hadi bakın şimdi belki bu adamı geçeriz desem yalan olur. Oo, böyle geçeriz. Evet arkadaşlar biliyorum.
Birazcık otomatik değil ki.
Ve geldik. Hayırdır siz? Sen kimsin? Vereceğim asi. Siktir düşecektik. Atlayayım mı? Atlayayım mı? Atlayayım bir dakika arkadaşlar. Bir dakika belki video durmaz. Arkadaşlar şimdi burada atlıyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Şimdi uzanacağım. Yok ama kalk. Kalk, ne kalkma, tamam. Merdivene gelmeliyiz. Öf, nasıl düşürüz ama. Oyun bir acayip bir bug. Az önce binanın yarısı yoktu. Evet. Bu videoyu da arkadaşlar burada bitiriyoruz. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Roblox videosu, Roblox videosuna görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Kanal.